Sonuçta bayi ekranınız var. Bayi ekranınızda tedarikçinizin yapmış olduğu ciroyu görüyorsunuz.
Evet, evet.
Şu an binlerce mağaza sizin bağlamış olduğunuz tedarikçinin ürünlerini satıyor. Siz e, hangi mağaza satmış, ne yapmış, bunların izini takip etmekle ilgili falan bir koşturmanız var mı? Yoksa tedarikçi panelinizden, ekranınızdan kazancınızı mı görüyorsunuz?
Yok. Burada tek yaptığım şey benim. Anladım. Tek yaptığım şey o teda- tedarikçi firmayla görüşmemi sağlayıp e, bu işin altyapısının detaylarını anlatıp ilk etapta onları bu sisteme eklemek oldu. Bunun haricinde benim yaptığım hiçbir şey yok. E, sadece ihtiyaç duyulduğunda e, eklediğim tedarikçi firmanın ürünlerini e, sistemde, Telegram gruplarında anlatmak, sorulan sorulara cevap vermek. Bunun haricinde ürün satışı gerçekleştiğinde ben e, kargoydu, ödemeydi bunların hiçbiriyle uğraşmıyorum. Bunları tedarikçi firma yapıyor zaten. Sizin dediğiniz gibi ben e, uyurken bile sistemde e, sistemin bana çalıştığını görebiliyorum. Sabah kalkıyorum, e, kazançlarımı görüyorum e, kendi panelimden. Bunun haricinde bana hiçbir ek yükü e, yok tedarikçi eklemenin.
İade gelmiş, müşteri soru sormuş, e, satış iptal olmuş vesaire.
Yapılabilecek
Bu iş yüklerin hiçbiri yok.
ben ilgilenmiyorum, evet.